Türk çiftçisinin uzman yardımcısı Semak Makina'dan yüzde yüz İtalyan malı Alice Kit Zeytin Hasat Makinesi. Lityum iyon bataryalı Alice Kit, birbirinden bağımsız hareket eden hasat başlığı tarakları sayesinde zeytini dibine döker, filizlere zarar vermez. Son derece azaltılmış titreşim önleyici ve yaklaşık üç kilogram ağırlığıyla eğimli arazilerde bile kullanıcıyı asla yormaz. Ömür boyu motor garantisi, yaygın servis ağı ve Semak güvencesiyle. Güveniniz gücümüzdür. Semak Makina.